Sohbet edeceğiniz kişiyi seçmelisiniz. Sohbet her kişiyle olmaz. Çünkü sohbette sıbga vardır. Sıbga karşıdakinin ruh haline bürünmek. Muhatabınız nasıl bir mertebede, derecede ve ruh halindeyse sohbetle siz de o aynı feyzi ve bereketi alabiliyorsunuz. Ama muhatabınız düşük, zulmet dolu, terslik, çirkinlik dolu bir varlık ise maalesef o size de bulaşıyor. Bu nedenle arkadaşın, sohbet edilecek kişinin seçiminde özen gösterilmesi çok çok önemli tavsiye edilmiştir, tembih edilmiştir. Şu hadis-i şerifi hatırlıyorum. Kişi dostunun dinindendir. Hadis bu. Son peygamber buyuruyor. Kişi dostunun dinindendir. Yine e, Kur'an-ı Kerim'de ey iman edenler filan filanlarla dost edinmeyiniz. Ayetler vardır. Dost edinmek onunla sohbet etmekle mümkündür. Sohbet ettiğiniz zaman karşılıklı mana alışverişi içinde olduğunuz için karşınızda ne varsa o size doğru akar. Bunu engelleyemezsiniz. Onun için günümüzde bazı boş laflar duyuyorum. Efendim ben arkadaşımın tercihlerine saygılıyım. O onun tercihi. Bunları geçin efendim. Hiç kimse yoktur ki arkadaşının etkisinde kalmasın. Eğer dost ise mutlaka ondan bir şey size bulaşacaktır. Muhakkak bulaşacaktır. Mutlaka ondan bir şey size akacaktır.